1920'lerin ikinci yarısında yeni sınırlar belirlenmiş, bölgede silahlar susmuş, devletler bu barış döneminde yaralarını sarmaya çalışmaktaydı. Genç Cumhuriyet, Lozan'da elde ettiği topraklar dışında yeni maceralara atılmaktan uzak, bölgesinde istikrarı sağlamanın peşinde barışçıl ve yapıcı bir dış politika benimsemişti. Bu çerçevede Birinci Dünya Savaşı sonrası toprak paylaşımlarının en yoğun yaşandığı Balkanlarda kurulan ve hali hazırda varlığını sürdüren devletlerin bir araya gelmesi ve diplomatik ilişkilerin yeniden hayata geçirilmesi temel hedeflerden biriydi. Balkan ülkelerinin bir araya geldiği ilk konferans, Atina'da toplanmış ve ikinci konferansın Türkiye'nin ev sahipliğinde İstanbul'da gerçekleştirilmesi planlanmıştı. 20-26 Ekim 1931 tarihleri arasında İstanbul'da toplanan 2. Balkan Konferansı'na Türkiye ile beraber Arnavutluk, Bulgaristan, Romanya, Yugoslavya ve Yunanistan katılmıştır. Atatürk konferansın amacını yaptığı açılış konuşmasında şu cümlelerle ifade eder. Balkan milletlerinin devrin saygıya ve uymaya zorunlu bıraktığı yepyeni durumlar ve kurallar, geniş bir anlayış altında birleşmelerindeki yararın büyük olduğunu göstermektedir. Toplantıları İstanbul ve Ankara'da yapılan konferans, siyasi, ekonomik, kültürel ve ticari alanlarda devletler arası işbirliğinin gelişmesinde önemli bir rol oynamıştır. PTT 20 Ekim 1931 tarihinde 2. Balkan Konferansı Hatıra Pulları serisini tedavüle çıkarmıştır.